Elazığ'da kıraathane işleten Ali Güneş, sıcaklardan bunalan müşterilerini ayaklarının altına buz kalıpları koyarak serinletiyor.
Elazığ merkeze bağlı Aksaray Mahallesi'nde kıraathane işleten Ali Güneş, havaların ısınmasıyla birlikte sıcak havalardan bunalan müşterileri için farklı bir çözüm buldu.
Buz nasıl, serin mi?
Güneş, soğuk hava deposundan buz satın alarak kıraathanesine getirdi. Burada müşterilerin ayaklarının altına buzları bırakan Güneş, müşterilerinin serinlemelerini sağladı. Ayakkabılarını çıkarıp ayaklarını buza koyan müşterilerse uygulamadan memnun olduklarını dile getirdi.
Kahveci arkadaşımız bize buz getirdi. Böyle bir hizmet verdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bir nebze de olsun bizleri rahatlatıyor. Allah razı olsun.
İşletmeci Güneş, sıcakların başlamasıyla müşteri memnuniyeti için böyle bir uygulamada bulunduğunu ifade etti.
Çöl sıcakların başlamasıyla böyle müşteri, müşteri memnuniyetiyle ilgili bir şeyler yaptık yani kendimizce. Soğuk e, hava deposuna buz getirdik. Müşteriye ayaklarını serinletmek için ancak böyle bir şey yapabiliyoruz.